Aha. Birinden af dilemek isteseydin bu kim olurdu? Nedenini açıkla. İstemeden de olsa kırdığım kalpler için af dilemek isterdim. Ki diledim ama bir işe yaramadı. O yüzden bu durumdayız. Moralin bozuk olduğu zaman nasıl motive edilmek istersin? Moralin bozuk olduğunda, moralimin bozuk olduğunu hatırlatacak ortamdan dağılıp başka şeyler yapmayı, onlarla orada durup o travmayı tekrar kafamda yaratmak yerine kafayı dağıtmayı, yani bir yerlere gitmeyi, eğlenmeyi, gezip eğlenmeyi tercih ederim. Tansu valla senin de derdin başından aşkın.
Ama bile kombin yapmıştık.
Valla zor ya, biliyorum seni. Anlıyorum ben seni.
Sen ne yapıyorsun? Kendi kendine mi konuşuyor?
İyi, ne olsun. Yok, burada kartlar var, onları kendi kendime cevaplıyorum.
Sor bize, bize cevaplayalım.
Kendini en değersiz hissettiğin anı açıkla Tansu.
İki hafta önce burada.
Aa, hayatın boyunca bu muydu?
Evet. Yani buraya göre konuşursak burasıydı. En değersiz hissettiğim an. Kendimi bir paçavra gibi hissetmiştim.
Deli misin? Bir şey deme.
Kendi değerini kendin belirlersin Tansu.
Yaptığım şeyden. Şu an kendimi kimseye layık görmüyorum mesela.
Kim olursa olsun, ne olursa olay, ne olursa olsun kendini her zaman değerli hisset.
Gel soruları cevaplayalım. Ee sor, gönder gelsin.
En son seni nasıl gülümsettim?
Kim?
Soru bu.
En son
Gülümsettim dediğine göre ben. En son neyime güldün?
ne zaman? Kritikte <laughs> Çağrı'ya yaptığın harekete.
En sinirli hissettiğin anın neydi ve neden? Kısmetse olur evi üzerinden gidelim o zaman. Tamam, genel hayatın.
En sinirlendiğim an Tuğba'nın sana herkes yalan söylüyor deyip böyle bir imaj yapması. Kimse bana yalan söyleme, yalancı demedi.
Ha, algı.
Aynen.
Her zamanki algıları.
Şu algı lafı. Vallahi.
Hayatının en güzel bir yılı Tansu.
iki bin on dokuz.
Neden?
Küçüktüm. Yani daha reşit bile değilim neredeyse. Tek şeyim okula gitmekti.
Ne oldu?
Hiçbir derdim, tasam yoktu, problemim yoktu. Yediğim önümde, yemediğim arkamda.
Tamam, iki bin on dokuza kadar gelen süreçte de aynı değil miydi sonuçta? Okuyordun ve tasan derdin yok.
Evet ama üniversiteye geçince her şey, tüm problemler bende olmaya başladı. Sorumluluklarım büyüdükçe dertlerim de büyümeye başladı.
Sen sorumluluk almaktan kaçıyorsun. Belki de ilişkilerinde bu yüzden biraz daha sessiz taraftasın.
Evet.
Ya.
Evet evet o yüzden.
Bana sahip çıkılsın. Beni yönlendirsin.
Yönlendirsin. Evet ama artık öyle değilim mesela. Akıllandım, tecrübe edindim.
Bence edinmedin. Yine bir noktada yine o olmak istersin. Fakat
Hazıra konmayı seviyorum ben.
hmm, yarın buradan gidecek olsaydın söylemek istediğin şey ne olurdu?
Evet evet ondan. Hiçbiriniz beni hak etmiyorsunuz.
Bunu sabah söyledin zaten.
Siz nereden biliyorsunuz?
Ekranda.
Aa!
Sabah. Dedin ya beni kimse hak etmiyor burada diye.
Ne söylerdim biliyor musun? Gerçek Tansu'yu yansıtamadım başlarda. Çok yanlış konuma düştüm. Bunu düzeltip gitmek isterdim ki şu an düzeltiyorum.
Gerçek, gerçek Tansu'yu yansıtmak için e, Bayağı bir süre mi gerekiyor?
Şu an mesela gerçek Tansu'yu yansıtıyorum yaklaşık bir iki haftadır. Eğlenceli karakterimi, ne istediğini bilen.
Ha, o anlamda. Evet. Evet. Yaptığın en çılgınca şey ne?
Bunu burada söyleyeyim.
O kadar.
Pas. Çok çılgınca.
Harbi mi? Söyleyemeyecek kadar.
Evet, çok <laughs> tehlikeli.
Çocukluk anılarından en çok sevdiğin hangisiydi diyor Tansu.
Çocukluk en sevdiğim. Şimdi duyar kasacak gibi olacak ama gerçekten bunu seviyorum. Anne babamla dörtlü bir şekilde ablam tatile gitmemiz. En güzeli oydu benim için.
Hmm. Ablam da var yani.
Hı hı.
Kaçlı?
Sana ne?
Ay, sordum.
Kanka kaç? doksan sekizli.
Aa, benden yine ufak.
<laughs> Sen kaç yaşındasın lan?
Ben doksan altılıyım.
yirmi sekiz mi yirmi yedi mi?
yirmi yedi yirmi sekiz olacağım ya.
Oo.
Evet. İlk tanıştığımız zaman ne giydim hatırlıyor musun? <laughs> Diye bir soru.
Hayır kanka, sana dikkat etmemiştim.
Evet. Doğru. Doğru. Benim özelliklerim arasında seni en çok hayran bırakan
Gamsız olman. Ben gamsız olmak o kadar çok isterdim ki.
iki.
İki, kaç tane sayacağım?
Say bir tane daha say.
Eğlenceli olman.
Yeter tamam.
Bence de kanka. <laughs> Bu kadar çok fazla bile. Burada en son ne zaman ağladın sen? <laughs> Hiç ağlamadım ki.
Ağladım canım.
Ne zaman ağladın?
En son bir önceki yaşadığım bir ilişki vardı orada herhalde.
Ha.
Böyle bir sıkıntı olmuştu. Aa yok.
Karar ver ve tutarsınız. Bir de bana tutarsın diyorsun.
Erhan gittiğinde ne ağlamıştım ya ben. Sen var mıydın Erhan?
Harbiden mi?
Hüngür hüngür. Işkıra ışkıra.
Ben Erhan'ı sadece buraya geldiğinde gördüm.
O geldiği profil başka bir profildi böyle görüntü olarak biraz psikopat gibiydi ama öyle değil normalde.
Valla. Ama o şeyi var, vibe var onda.
Ney var?
Psikopat.
Ya psikopat demeyelim.
Şey, şey derler de neyse söyle.
Ba- çok şey yaşadı da burada o yüzden. Yediremediği şeyler var. Onları açıklamaya çalışırken öyle görünüyor insan.
Çok süre kaldı burada.
Büyük bir kusuru vardı ama.
Ne?
Çok sevmek.
Hep de sevmekten zaten başımıza ne geliyorsa geliyor.
Çok sevmek.
Valla.
Ben burada çok sevenlere ne olduğunu gördüğüm için biraz daha şeyim herhalde. Biraz daha gamsız takılıyorum bu konuda.
Burada kim çok seviyor ki?
Çok sevenlere ne olduğunu göremezsin çünkü gitti hepsi.
Yok, kalanlar var.
<laughs> Hangileri?
Elif, Sedat, Oğulcan, Cansel.
Evet.
Onlar sadakasını iyi yere vermiş.
O, yo, on, şimdi bir taraf baktığında daha mantıksal gidebiliyor, dengeleyebiliyor.
Hı hı.
Full duyguyla gidince bazı şeyler İşte tartışma noktasına götürüyor insanı. Kavgaya götürüyor.
Kavgada tadı tuzu biberi olmayınca olmuyor.
Kavga tadı, tuzu biberi de işte bir yerde saygı falan da bitiyor kavga sırasında. Sevgi de azalıyor. İyice soğuyor. Sonra bak benim son...
Sen boş ver. Sen ne yapacaksın şimdi?
Valla ben
Ben tamamen bittiğine inanmıyorum bu arada.
yani ilk bitti dediğinde ben de inanmadım.
Hı hı.
Sonra ikinci kez galada bitti dediğinde falan dedim Fevri konuşma falan, hala bitmemesi için uğraştım.
Hı hı.
Sonra ondan sonraki bir iki günde iyi geçti aslında aramızda. Bu olaylara çıkmadan önce. Yani daha böyle e, olayları toplama tara- tarafındaydım. Fakat sonradan baktım ki e, benim rahatsız olduğum şeyler de devam ediyor.